İlk defa ben on iki Nisan'da böyle bir soğuk gördüm. İnanamıyorum yani.
İki battaniye var ama hala üşüyorum.
Her yaylanın suyunu içemiyoruz. Her yaylanın suyundan çay yapamıyoruz. Neden? Sapsarı falan oluyor. Bismillah. iki, üç, dört, beş.
Aha. Gruptan ayrıldı bir tanesi aşkım.
Eymen zaten bizi beklemez. Ne zaman bekler?
Evet, bak bugünkü menümüz.
Babam orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Günaydın.
Hmm, değişik bir bulaşık yıkama stili. Tabakları.
Eskiden az mı bulaşık yıkardık ya? Çok şükür geldik. Bismillah.
Kar yağıyor. Karavanı açayım mı?
Karavanı açalım hayatım, anahtarı. Sen de mi? Şunları bir koyayım. İlk yardım çantamızı aldık değil mi? Evet. Bunları bir götürelim. Karavanımızı açalım. Şimdi kar yağıyor ya Eymen'cim. Kar yağdığı için tentemizin üzerinde bu karlar birikirse tenteyi devirebilir.
Ben tente için demiştim. Ateşin üstüne karlar düşmesin ve sönmesin diye.
Hmm.
Bunu bunun üstüne koyacağız.
Ah, şöyle koy. Güzel oldu, evet. Aşkım ısıtıcıyı açsana. Oh, ısınmaya başlamışız. Ah, terlemiş çocuk.
Oy maşallah, taşıyamıyorum kucakta.
Taraf düzeldi. Sıcak tarafı.
Sıcak suyu açtın mı?
Açmadım henüz.
Ondan öyle yapıyoruz.
Hı, şu an düzeldi. Demek ki hava varmış içinde. Öylesi.
Çeşmemiz bile havalı.
<laughs> Çayımızı koyalım mı?
Koyalım gari. Yayla suyundan bir çay. Daha evvel, daha evvel içtiniz mi? <laughs> Konuşamadım. Şahane bir şey. Her yaylanın suyunu içemiyoruz. Her yaylanın suyundan çay yapamıyoruz. Neden? Sapsarı falan oluyor. Böyle bir değişik.
Burası güzel ama.
Bugüne kadar çok yaylanın suyunu <laughs> denedik. Burası çok güzel. Direkt içebiliyoruz. Çay yapıyoruz. Yani bize güzel geliyor. İnşallah sıkıntı yoktur. <laughs> Uzun zamandır bir şey olmadı.
Yoktur yoktur inşallah. Berrak oluyor çay yaptığımız zaman.
Evet. Aynı ev, yani içme suyuyla yapmış gibi. Çay içek.
Kafamı vurdum gene ya. Videoları çekerken ben de kafamı vuruyorum.
Oraya hep ben de kafamı vuruyorum. Battaniyeleri, çarşafları, alezleri bugün yıkayıp getirdim.
İki battaniye var.
Yani arada yapıyoruz bunu, değil mi aşkım? İki haftada bir mecburen bunları
Mecbur.
Yıkan.
yıkayıp yeniden takıyoruz, yeniliyoruz. Önceden uyku tulumuna girerdik. Sence uyku tulumu mu battaniye mi?
Yani uyku tulumunun yeri ayrı ya.
Ba- battaniye daha güzel çünkü uyku tulumuna iki saat girmeye çalışıyorum.
Bence de. Eftaşıma bak.
Battaniye daha mı güzel?
Ben çok üşüyorum. Ben çok üşüyorum.
Kampta bile eğitimde.
İki battaniye var ama hala üşüyorum.
Ama neden üşüyorsun? Kameranın şurasına gelsin isterim. Bilmiyorum. Tişörtlü kardaydı. Kartepe'de çocuk tişörtlüydü. <laughs> Oraya bir fotoğrafı gelsin.
Bence ısınamadı vücudun hala.
Evet, ısınamadı tabii. Tişörtlü karlardaydı.
Efter, sen okula gidiyor musun? Çok soruyorlar biliyor musun?
Arada gidiyorum defter.
<laughs> Arada gidiyor. Ödevlerimizi karavanda yapıyoruz. Matematik mi kızım, ne bu?
Matematik.
Aferin sana.
Ama ben hala üşüyorum.
İkinci kitap.
Ya bak bu kutuları yeni aldım. Çok hoşuma gitti metal kutular.
Gereksiz şeyler serisi olurdu ama güzel.
Gereksiz değil. Bu gerekli bence. Bak hafif, tam karavan için. Metal.
Ha, kırılmaz da.
İçerideki bayatlamaz, kırılmaz, mis
Güzel. Döküldüğü zaman şunlar açılır mı?
açılmaz diye temenni ediyorum.
Hem e, üstteki camdan da üstteki camdan da baba üstteki camdan da içeride kurumuş mu kurumamış mı açmadan da bakabiliyorsun.
İçinde ne var görürüz.
Ha, yukarı. Ama buraya yazarız tatlım. Şu şurada. Bak bunda kafe diyor.
Baksana mis. Bak.
Bunda kahve olacak zaten. Şu, bu ne diyor?
Şeker.
Sugar time. Yani üzerinde yazıyor zaten.
Aynen, o yüzden aldım. Yoksa gereksiz şeylere ne zaman para verdim ben ya?
Ama başka şeyler de koyulabilir.
Tabii canım. Tabii.
Kaç en son dün.
Neyse alıştık artık.
Buna da Türk kahvesini koyalım.
Yağmur hafiften çiselemeye başladı artık. Kar yerini yağmura bıraktı.
Poşetler lazım olur.
on iki Nisan bugün değil mi? Bakayım.
on iki Nisan evet.
Evet. Yani hayatımızda ilk defa on iki Nisan'da bu kadar kar gördük. Burası Sakarya, Pamukova'da bir yer. Gelirken önce Kuzu Yayla'ya geldik. Kuzu Yayla'dan Kartepe üzerinden o eski Sakarya Kocaeli güzergahından Sakarya'ya geldik. Ama Kuzu Yayla'da inanılmaz kar vardı. Zaten İnstagram sayfamızda da paylaşacağız. Muhtemelen bugünle ilgili bir Reels paylaşacağız. Yani mevsimler de çok kararsız ya son dönemde. Hayatımda ilk defa ben on iki Nisan'da bu kadar kar gördüm ya.
Hı. Vallahi havalarla da oynuyorlar.
Vallahi çok ilginç yani.
Her şeyle oynuyorlar. Sinirlendim şimdi yine. Poşet, ay poşetleri şöyle yaparmışım.
Sakin ol şampiyon.
Geçen mesaj gelmişti ya. Hani bize bir hediye gelmişti. Ben hediyeyi almıştım.
Hı hı hı.
Çok teşekkür etmiştim. Poşetini böyle kıvırmıştım.
Evet ya. Poşeti biraz böyle sert yaptı diye bize bayağı şey geldi.
E ben yani ben zaten hani yapım gereği öyle hızlı acele hareket ederim. O öyle yaparım. Toplarım böyle hemen atarım. Ama bu hediye buysa mesela almışım, teşekkür etmişim değil mi? Diyor poşete şey yapmışım güya.
Kibar davranmadınız diye bize kızmışlardı biraz.
Ha ya. E siz ne yapıyorsunuz ki yani? Hediye paketi bir de steril bir şey değil yani. Öyle değil mi? Herkes sanki alıp bunu hani duvara mı asıyor yani? Saygı bunu şuna değil bence gösterilmesi gereken saygı.
Yani.
O kadar çok çay korkumdan kaç posta çay getirdim karavana. Hepsi ayrı poşette.
Ya biz çay unuttuk çünkü geçen karavanda giderken çayı unutmuştuk.
O yüzden ayrı poşette.
Çay, çay yoksa karavanda hiç keyifli olmuyor vallahi.
Erisin bunlar, baharatlarız, haşlarız. Burada da pilavımız var. Şimdi arkadaşlar mısır patlatıyoruz. Dünyanın en zor şeyi. Çünkü ya patlar ya patlamaz. Patlayabilir, patlamayabilir.
Bizim fen hocası gibisin.
Sizin fen hocası gibi miyim? Neden? O da mı böyle? Benim gibi çılgın mı?
Hayır. Patlamaya.
E, tabii bu da bir fen yani. Daha önce Emaye'de mısır patlatmıştım. Güzel olmuş. Bizim çocuklar buna patlat mısır diyorlar. Küçük bebekken öyle demiştim. Patlat mısır.
Aşkım bir şey söyleyeyim mi? Çok yağ koydum ya.
Ne? Evet. Bir kaşıkla alabilir miyim acaba?
Hatta sen yoktun o zaman.
Şu tavuğa transfer edelim.
Aynen. İsraf olmasın.
Ay mısır da gitti. Ama
Mısırlı tavuk. Al aşkım al al al. Komple bence fazla bütün yağ boşalt.
Göz oldu
yeter canım.
Şey var ya, inek şey. Şimdi patlayacak.
Çayımızı atalım. Bismillah. iki, üç, dört, beş. İyidir. Bunlardan daha çok almam lazım. Şurayı düzene koymak için.
Evet, ha, hepsine bir kutu alsam.
Baksana baharatlarımı da alayım. Böyle buraya bunlardan dizebilirim değil mi? Çok güzel olur.
Güzel olur evet.
Bence de.
Of. Aa, düştü şu.
Oo.
Aa, aa.
Yağ sıçradı aşkım yüzüme.
Ha, geldi mi? Elime de yağ sıçradı. Boş ver, hallederiz. Vallahi dışına çıkıyor.
Aha. Gruptan ayrıldı bir tanesi aşkım. Bir tane mısır gruptan ayrıldı. Alttan ısıtma olunca güzel oluyor değil mi?
Evet. Daha evvelki karavanda yerden ısıtma yoktu.
Evet.
Olmadığı için ben kesinlikle çorapsız, terliksiz asla dolaşamıyordum. Çünkü yerden soğuğu çekiyoruz. Ayaklarımız buz gibi oluyordu, karnımız ağrıyordu. Ama bunda çorapla, hatta geçen gün, geçen haftalarda çorapsızdım yani.
Zemin ısıtma olduğu için çok güzel ya.
Hep şey, yerden üflediği bir sıcaklık var, çok güzel. Şunları koyar mısın hemen? Al. Aa, bu gelmiş miydi daha önce?
Yok o değil.
Açıksana bize.
Oralar nereler var? Onların şeylerine benziyor. İdil. Köpeklerine benziyor.
Tavuk haşlayacağız. Pilavımı evde yaptım. Evde yaptım ve getirdim. Çok akıllıca.
Mantıklı.
Çok mantıklı. Şöyle de hazır salatalarımız var. Bunları koyacağım.
Bu ben köpeklere yemek vermek istiyorum.
Rahat, relax. İstiyorum. Şu an yemek yok.
İstiyorum.
Şey vardı, ekmek vardı. Birer dilim ekmek verin.
İplik.
Hmm, şurada var.
Bir dilim ver kızım ekmek.
Aa geldi.
Ağzına yakın durma sen.
Öyle uuu diye atar.
Bak biraz korkuyor zaten.
Çünkü vurmuşlar ona zamanında.
Hey, kim vurmuş?
Aa, kim vurmuş?
Bölüp ver.
Yeni sahibi vurmuş.
Onu bölüp ver. Ay, e, üstüne atlayacak şimdi kızım. Hem korkuyor hem geliyor. Uuu, havada kapacak tepe. Aa, tüp bitti. Bitmemiş. Yanlış ocağı açmışım.
Öbür köpeğe de vereceğim.
Böyle şeyler yapmayalım.
<laughs> Yanlış ocağı açıp tüp bitti diyorum ya.
Hava soğuk zaten.
Bakıyorum hadi bir de yanıyor.
Bu güçlü yanıyor. Bizim acaba düdüklü tencere neden geçen hafta yani şey olmadı?
Evet, ilginç.
Bu yüksek. Biz geçen hafta düdüklü tencere aldık. Karavana yani şöyle düşündük. Şimdi normalde düdüklü tencerede çok kısa sürede pişiyor yemekler. Dedik ki tüpten tasarruf yaparız. dört saatte pişireceğimiz bir şeyi bir saatte pişiririz, değil mi?
Hı hı.
Ancak aldığımız düdüklü tencereyi e, buradaki ateşe koyduğumuzda düdüklü tencerede basınç oluşmadı.
Yetersiz bakiye oldu.
Ee, evet. Neden oluşmadı? Çünkü bize bize dedikleri şey buradaki alevin biraz daha çok yanması gerekiyormuş.
Hayır, çok soğuk. Kapıyı örtelim mi? Esoş, kapıyı kapatıyorum şu an.
Çok yandığı zaman basınç oluşturuyormuş. Yani karavan kullanıcısı arkadaşlar, eğer böyle ocağınız gürül gürül yanıyorsa, şöyle böyle alev alev yanıyorsa düdüklü tencereyi mutlaka bence karavanlarda kullanın. Yani bizim aklımıza gelmiş. Şimdi termosu kullanıyoruz. Tüp çabuk bitmiyor. Çünkü kaynadığı zaman çayı direkt termosa koyuyoruz.
Düdüklü tencere için de aynısını düşündük. Çok ciddi manada tasarruf edecektik.
Aynen.
Ya. Kuru fasulye on dakikada pişiriyorsun. Düşünsene.
Yani on olsun on beş olsun da hani iş görecekti. Et yemekleri mesela yemek seçeneğimizi artıracaktı.
Evet.
Ya bir daha tüpü şu an yeni taktın değil mi?
Bir daha deneyelim. Yo, yeni takmadım. Bu eski tüp ve şu an çok gürül gürül yanıyor ya.
Bu kadar normalde basınç oluşturması lazım mesela.
Deneyelim.
Evde bu kadar yanınca kullanıyorum yani.
Evet. Bir dahaki geldiğimizde getirelim bence.
Sizin için zaten de gene silin.
Kendimi alayım.
İş yapmak için bu kadar kavga etmenize gerek yok.
Kavga etmenize gerek yok. Dövüşmeyin.
Herkese yetecek kadar iş var.
Aynen öyle. Kampta herkese yetecek kadar iş var. Ya da böyle işi pratiğe dökebilirsin. <laughs> Şunu koyalım.
Biz ortaya. Meksikalı börülce. <laughs> Görümce salatası.
Börülce, börülce. Bugün biraz hazıra konduk gibi oldu.
Ama bugün yol geldik ya baya. Bugün beş saat evden çıktık, beş saatte geldik. Niye? Çünkü gelirken kar var diye Kuzu Yayla'ya uğradık.
Niye?
Eymen zaten bizi beklemez. Ne zaman bekledi ki?
Evet bak bugünkü menümüz.
Zaten.
Zaten
Eymen beklemez ki zaten.
Al hayatım. Sen de otur.
bulunduğumuz yerde internet çekmiyor. Bugün yapmamız gereken bir paylaşım vardı. Bir kırk, kırk dakikalık yola gittim geldim değil mi?
O kadar gittin mi?
Bilmiyorum, sürdü mü kırk dakika? Bayağı oldu ya. İnternet çeken bir yere gittim.
Bu bir saat oldu.
Bir saat oldu değil mi?
kırk dakika gittin, kırk dakika geldin. Bir de orada bekledin.
Hı.
elli dakika bekledin.
Bekledim evet.
seksen, seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Matematikte bana çekmişsin hepsini.
dört yüz. dört yüz saat gel. dört yüz saat geçti.
Bayağı saat yoktum yani.
dört saat geçti.
Hadi oturalım bismillah.
Hadi bismillah.
Baba, külah gibi yapmak isteyenlere göstereyim mi nasıl
Efendim kızım.
Bardak koyalım, içecek su koyalım.
yapıldığını?
Göster bakayım.
İlk önce kaşığı alta, çatalı üstüne eşit şekilde koyuyoruz.
Tamam.
Şu ikisini tutup eşit şekilde şunu şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Sonra öbür taraftakini alıp şöyle tutuyoruz.
Hı hı.
Şöyle ucunu katlayıp masaya ters tarafını koyuyoruz.
Bravo. Bence şu an herkes öğrendi.
Babam orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Günaydın. Dın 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 dın.
Akşam.
Şey zek o. Bir tane bebek taşıyorlar.
Limonata koyayım mı kızım da sana?
Cak cak. Cak cak. Ha?
Eftoş, limonata istiyor musun?
Hı hı.
Aşkım sen?
Ya da yarım alayım.
Az bir şey koyayım mı? Al. Nasıldı bugün karlar sizce?
Dedim.
Bence mevsimin son karını gördük.
Sevgili beyim Eyüp Güven'e bulaşık yıkayacak. Sen köpüklersin, ben durularım olmalı. Filmi açtık da filmin yarısında Ara verdik, mola verdik.
Bulaşık molası.
Bulaşık molası. Ben evde de böyle kamera açıp <laughs> sana yıkatıyormuşum. Evde Allah şükürler olsun bulaşık makinesi var.
Sıcak suyumuz var.
Elhamdülillah. Evet, sıcak su var ya.
Gazlı boiler.
Yaylanın ortasında şahane bir imkan elhamdülillah. Gazlı bolyer ne demek? Bolyer, boiler. <laughs>
Gazlı boiler ne demek?
Ne demek?
Gazla suyu ısıtabiliyoruz demek. Eski karavanda sadece iki yüz yirmi watt elektrikli oluyordu. Bunda gazımız varsa problem yok.
Gaz varsa sıcak su her yerde oluyor değil mi?
Her yerde oluyor. Aynen.
Elektrik aramıyor yani tüple.
Tüpten direkt. Yok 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 yok.
Her yerde sıcak suyumuz var. Arada şahane bir şey. Hadi şanslısın. Bulaşık süngerini bugün paketini yeni açtım.
Siftahı ben mi yapacağım?
Sıfır, sıfır steril.
Oo, güzel.
Siftahı sen yapacaksın.
Oo.
Dayanamazsın bence. Çok kaynar görünüyor.
Şu, bunu nasıl açıyoruz şöyle.
Çekici'nin çok komik filmini izliyoruz da. Bulaşığı çat...
Eskiden ne izlerdik ya?
Eskiden sadece onu izliyorduk. Bir de T V'de sadece onlar oluyordu. Ondan herhalde onun filmleri falan. Şu an film izlediğimiz, açtığımız film bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı.
Jackie Chan efsane.
Jackie Chan efsanesi bizim zamanımızda kaldı. Şimdikiler bilmiyor ama biz de arada açıyoruz. Çocuklar ama güzel oluyor. Hmm, değişik bir bulaşık yıkama stili. Tabakları.
Eskiden az mı bulaşık yıkardık be?
Böyle bir siz böyle gidiyordunuz ya kamplara.
Evet.
Yemeğinizi yapması, etmesi, toplaması, yıkanması her şey sizden de değil mi?
Tabii canım. Aynen öyle. Zaten genelde Likya yoluna ya da buna benzer yerlere gidiyoruz. Uzun yürüyüşlere. O tarz yerlere gittiğin zaman yemeğini, memeğini, her şeyini kendin hazırlıyorsun.
<laughs> Ninni çalıyor arkada.
Dağ başındasın. Bulaşığını kendin yıkıyorsun.
Evet. Her yıl bir uzaklar, dağlar rotası oluşturuyorsunuz.
Evet.
Aslında erkeklerin sadece askerlikte gördükleri o zorlu yaşam koşullarını siz gönüllü olarak yılda bir hafta on gün görüyorsunuz.
Tabii canım. Tabii tabii.
Gör, bu tamamen gönüllü bir tercihiniz. Erkekler için öğretici bence. Erkekler bilmeyenler bilenlerle gruplara katılsın.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz genelde sırt çantasıyla beraber uzun yürüyüşlere gidiyoruz. Şehir hayatından uzak, dağ başında, kuş uçmaz, kervan geçmez, arabanın bile geçmediği yerlerde yürüyoruz. Bazen beş gün boyunca hiç medeniyete ulaşamıyorsun. Yani bakkalın bile olmadığı yerlere. E oralarda bütün her şeyini sırtında taşıyorsun. Yiyeceğini, içeceğini, sabununu, suyunu.
Ve şey bu, gram gram. Ben mesela senin bir haftalık yiyeceğin zeytini bile böyle buzda, buzdolabı poşeti ya da pet şişeye koyuyordum.
Bir mahrumiyet aslında. Pet şişelere koyuyoruz değil mi?
Yani öyle seninle beraber planlıyorduk. Gramajı olmasın, kabından dolayı gram ağırlık olmasın diye.
Zeytin hesabı yapıyorduk. Adet hesabı ya.
Gerçekten. Ha, beş günde şu kadar tüketirim.
Yani niye? Çünkü onları sırtında taşıyorsun ya. Ya kaç gün boyunca ağır oluyor.
Ama şey böyle, ım, büyük bir ders aslında. Azığını hazırlıyorsun ya kaç gün. İşte biz onu kampta yapıyoruz normalde ama böyle hani daha çoğunluk gramaj hesaplamadan yapıyoruz. Siz bunu sırt çantalı doğa yürüyüşlerinde yapıyorsunuz.
Aynen.
Bulaşık yıkamayı çok seviyorum.
Evet, bunu evde de görelim.
Evde makine var ya. Ama şu var. Genelde kampa gidince de öyle oluyor. Bizim adamlar genelde ne yapıyor? Kadın zaten evde yemeğini yapıyor, bulaşığını yıkıyor, temizlik o bu vesaire falan. E, kampa gidiyorsun. E, kampta da her şeyi kadın yapıyor, tamam mı? Yani yemeği hazırlıyor, bulaşığı yıkıyor, uğraşıyor, ediyor. Çocukların üstü başı, her şeyi.
Hayınlar. <laughs> Hayınlar sizi.
Vallahi öyleyiz yani. Sonra ya işte benim eşim karavanla gitmek istemiyor. Yok işte kampa gitmek istemiyor. İstemez tabii. Kadın evde çalıştığım yeter diyor. E bir de gidip kampta mı çalışacağım diyor, tamam mı yani hafta sonu. Bir hafta sonu var zaten kadının. Biraz bunu yardımlaşarak, işte biraz böyle destek olarak, biraz işleri belki erkeklerin üzerine alarak süreci kolaylaştırması lazım bence. Kadın neden kampa gitmek istemiyor? Bize en çok şikayet eden e, aileler eşim kampa gelmek istemiyor diyor.
Çünkü bir tatil konforunda o olmadığında kadın için çok zahmetli bir şey.
Ya ama tamam, bir tatil tabii ki değil ama burada yardımlaşma olursa bence kadınlar da problem etmez yani.
Tatil gibi de bakmamak lazım aslında. Armut piş ağzıma düş önüme gelsin bir otel konsepti değil. Karavan ve çadır kampları. Herkesin taşın altına elini koyacağı, çocukların da dahil bir şeyler yapacağı bir faaliyet. Yazmalı bir Elif Güver'e seyrediyor. Bulaşık yıkayan iyi bir. Şu an köpük bitti mesela ama müdahale etmiyorum. Çünkü hevesini kırmayın.
Köpükleriz. Köpükte bir şey yok. Karavanda vakit nasıl geçiyor? Vallahi geçiyor işte, yapacak işler buluyoruz.
Uğraş çok karavanda ya.
Şehir hayatından o kadar bunaldık ki. İstanbul'da yaşıyoruz. İnsan göçüp gitmek istiyor ya.
Çok uzaklara göçme hacı. Beyaz ışığı görme.
Yok canım, beyaz ışığa kadar değil de.
Beyaz ışığa doğru gitme.
Ya şöyle biraz daha kırsal yerde yaşamak istiyorsun. Hani artık İstanbul'un trafiğinden gerçekten otuz kilometrelik yolu iki saatte gidiyoruz ya. Biliyorsun her akşam benim yaşadığım sıkıntı yani.
Sen işe gidiyor musun ya?
Benim ve benim gibi milyonlarca insan.
<laughs> İşe gidiyor musun diye mesajlar alıyoruz yani.
Daş mı yiyeceğiz? Gidiyoruz tabii canım.
Eşiniz ne iş yapıyor? Eyüp Göre'de çalışıyor. Mali müşavir, bir sürü yaptığı ekstra işler var işte. Görünen görme. Aslında sosyal medyada biz bunu önemsiyoruz biraz, değil mi? Burası bizim mahrem tarafımız biraz. Her şeyimiz de gözünde değil.
Tabii.
Olmamalı da bence.
Biz mesela şu an video paylaşıyoruz YouTube'da. Bizi bizi izleyen bizi izleyen insanlar var.
Ve bu da çok zahmetli ya. Beğenmekten, abone olmaktan geri durmayın. <laughs>
E şimdi bir şey yapıyoruz. Mesela karavan almak isteyen insanlar oluyor. Karavanla kamp yapmak isteyenler oluyor. Bir rehber niteliğinde oluyor bence şu yaptığımız şey.
Motivation videoları.
Ya tabii canım, insanlar
Faydalı olmaya çalışıyoruz. Biz aslında bir çöplükte bir gül olunabilirliğini göstermeye çalışıyoruz. Yoksa gerçekten çocuklarla beraber kamp yapmak kolay değil. Video çekmek üzerine hiç kolay değil. Yıldızlı yıldızlı olsun yorumlarınız, değil mi? Hayatıma böyle giriyorum. Bakayım iyi mi? Ay geç oldu ya, şaftım falan kaymış.
<laughs> Tesettürünü de düzelteyim. Hı. <laughs>
Bana diyorlar ki, sana diyorlar doğrusu. Eşiniz neden başörtüsü takıyor?
Bana diyorlar. Evet.
Arkadaşlar bu benim başımdaki baf diye geçiyor. Genelde biz dağcılık faaliyetlerinde çok fazla takıyoruz bunu. Bunun faydası normal bereden çok ince olduğu için çok terletmiyor. Islandığı zaman çabuk kuruyor. Bir de böyle terimizi dışarı atıyor. Yani başımızı hem üşütmüyoruz hem sıcak tutmuş oluyoruz.
Bir de araştırmalara göre başını üşütmemek, aslında öyle bir tabir var ya, kafayı üşüttü bu derler. Hakikaten ruhsal olarak da çok etkileyiciymiş, biliyor musun? Özellikle diyorlar ki başınızı sarın yatın. Erkeklerin bile başını sarıp işte puşi gibi bir şeyle kapalı tutması, evet, gerçekten çok faydalıymış.
Biz bir ara yapıyorduk ya. Gece başımızı sarıp yapıyorduk ha.
Biz onu bir müddet yaptık.
Devam ettiremedik.
Sonra ihmal ettik.
Sonra devam ettiremedik.
Devam ettiremedik. Bir kahve ile günü bitirelim. Kokuyor. Hey maşallah.
Dün gece inanılmaz bir soğuk vardı. Karavanın ön kapağını açık unutmuşum böyle. Şu an dışarıda kalan masamız buz tutmuş. Yani inanılmaz bir soğuk vardı ya. İnanılmaz bir soğuk. Yerler komple buz. Dışarıdan su alıyorduk. Şu an içindeki sular komple buz tutmuş. İlk defa ben on iki Nisan'da böyle bir soğuk gördüm. İnanamıyorum yani. Evet, biraz yüksek bir yerdeyiz. Sakarya Pamukova tarafındayız. Ama hiç bu kadar soğuk olmuyordu. Bölgede çiftçilik yapan bir sürü insan var. Burası özellikle Türkiye'de çilek üretiminin ana merkezlerinden birisi. Yine aşağımızda çok ciddi üzüm yetiştiriciliği yapılıyor. Yine farklı farklı Tarımla ilgili çiftçiler burada ekim yapıyorlar. Yani dün bir story paylaşmıştık Instagram'dan. Birçok kişi aynı şeyi yazmış bize. Yani garip bir durum yaşıyoruz gerçekten. Hani on iki Nisan'da böyle bir soğuk olmasını ben hayatımda ilk defa görüyorum yani. O kadar kamp yapıyoruz yıllardır. Birçok çiftçi mesaj atmış. Bütün ürünlerimiz dondu, işte kayısılar dondu, limonlar dondu. Muhtemelen burada çilek üretimi yapan çiftçilerin de çileklerle ilgili bir don hadisesi oldu. Yani bunlar hep bize zarar, ülkeye, ekonomiye zarar. Fiyat pahalılığı olarak muhtemelen çarşıya, pazara yansıyacak. Kapağı da kapatayım, açık unutmuşuz. Bakın görüyor musunuz? Oo. Şu bazı yerler tabii ki sabah artık şu an saat sekiz. Güneşi doğrudan gördüğü için erimişler biraz ama özellikle şu güneşi görmeyen, bakın görüyor musunuz, bembeyaz.
Arkadaşlar, Çiçek Vlog'uma hoş geldiniz. Doğaya giderken yanınızda pusula veya düdük bulundurmalısınız. Kaybolursanız olduğunuz yerde ağaç olun. Bir ağacın kenarına geçin ve çömelin ve bekleyin. Ağaç olun yani. Ya da yanınızdaki pusulayla evinizi bulabilirsiniz. Ya da geldiğiniz yerlere ip bağlayıp ağaçlardan yolunuzu bulabilirsiniz. Ya da düdük çalıp nerede olduğunuzu belli edebilirsiniz. Ben kaybolmuştum, ağaç oldum. Sonra ağaç olunca da bulundum. Böyle babam bulmuştu beni. Sonra da bu kamp alanında yolu hiçbir şey bağlamıştık. Düdük falan hiçbir şey almamıştık. Pusula da almamıştık. Ama ben yine de yolu hatırladığım için geri dönebilmiştik. Ya hatırlamasaydım geri dönemiyorduk. Bayağı bir ileri gitmiştik. Sonra geri dönebildik. Sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok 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 öpüyorum. Sevgilerle.